Herkese merhaba. Bugünkü yeni videomda sizlere nasıl Turkcell'den günlük bir gigabayt alabileceğimizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi hemen videomuza geçelim. İlk olarak Play Store uygulamasından dergi uygulamasını indirelim. Eğer uygulamanız güncel değilse uygulamayı güncelledikten sonra hemen dergi uygulamasına giriş yapalım. Hemen uygulamamızın giriş yapmasını bekleyelim. Hemen açılıyor. Evet, uygulamamız açıldı. Alt taraftaki dergi kısmından üst taraftan kaydırarak ücretsiz yayınlar seçeneğini seçiyoruz. Buradan Turkcell Ayın Yıldızları mesela bunu indiriyoruz. bir megabayt okuyoruz. Ondan sonra buradan iki tane daha dergi indiriyoruz ve bunları üç dört sayfa kaydırarak okuyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Size şöyle bir mesaj geliyor internetin geldiği hakkında. Hatta size kanıtını da göstereyim. Şu şekil kalemle çizerek size göstereyim. Tebrikler, Salla Kazan ikinci hediye kampanyası kapsamında popüler yüzlerce dergi ve gazetenin yer aldığı dergikten dergi indiriniz ve günlük bir gigabayt kazanınız. Siz de bu şekilde dergikten üç tane dergi indirerek üç dört sayfa kaydırarak bu şekilde günlük bir gigabayt internetin sahibi olabilirsiniz. Videom buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.